Buraya da geldi.
Abi ben onu görmedim ama.
Abi uzak.
Şeymiş. Botçukmuş ya.
O tekli nerede? AK var.
Ses alabiliyor musunuz? Tekne.
Memo ses var mı?
Yok.
Daha solda. Evet, sen mi sıkıyorsun?
Bu adam one man squad ya.
Nereye vurdu?
Ha.
Bir kişi daha vardı ya.
Var var.
O tekliği Ersin burada. O bottu beyler.
Lan botçuk vurdum.
Tamam işte bottu. Turuncu kıyafeti vardı değil mi?
Hatırlamıyorum.
Yok ya, nereye vurdun ki abi? Sol tarafı mı?
Şey ya.
Öldü öldü.
Önümdeydi. Ben bir tane bot bayılttım. Başkası vurmuş ha.
Nasıl?
Abi AK var.
Aldım ben. Var bende.
Yok, başka bir şey gözükmüyor ya. Keşke botlar arabaya binebilse ya. Direkt alıp getirdim. Uğraş, nasıl oluyor? Ah be Mehmet abi.
Aynen.
Abi dün duyduğuma göre hainin biri gelmiş delaysiz.
Ya. Aynen dün yayında da <laughs> söylemek istemedim.
Hızlı bakalım. <laughs>
Can geliyor diyor ki abi anlaşılmaz mı yayındayız ha. <laughs> Diyor ki yok anlaşılmaz herhalde ya dedim. <laughs> Kimse anlamaz herhalde falan. Söylemiyoruz da.
Bence anlamaya kalmadı onu.
Cihan'ın abi o maç var ya sadece Türk ekip vardı dün.
<laughs>
Eksi 15 mi yedim.
Abi aynısını bana da yapıyor. Diyor ki kızım değilsin zaten.
Ya ama dördüncü yok ve biliyorsun hemen oyuna girmemiz lazım. Ben de dedim ki fark etmezler herhalde. Hani çünkü birçok ghost burada benim yayınımda. Ha dedim Cihan'ı ghostlamıyorlardır herhalde ya dedim. Haberleri yoktur dedim. Tabii onun izleyenlerden de ghost var.
Var abi var ya. Onlar çok geliyor.
Oradan geliyor.
Delaysiz oynadığı için basıyor.
Ve lights düşün bende 5 dakika 10'da 0 ya. Anlık. Uy öldü lan.
Oy. GG. Adam var, adam var.
Evet oradalar. Ha, bak bak aynen gel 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 boş ver boş ver boş ver adamım. Çünkü çok güzel kurulmuşlar.
Ön kapış eyvallah.
Çok güzel yani bu kuruluma ben uğraşamam ya.
Abi şuradaki drop alabiliriz ya bak. Şu tarafta drop var.
Ay, ama Mehmet abi ölmesin.
Memo?
<laughs>
<laughs> Oha ben yanındayım var ya, Mehmet abi vurdu.
Memo burada mı? Memo burada mı?
Mehmet abi.
Kanka buradayım, ne oldu görmedim.
Memo Godzilla var ya sana bir headshot attı Godzilla.
Ölüyorsun.
Ah be be.
Yuh lan ne ara vurdu?
Ah be.
Işın kılıcına sadece sen yandın ha.
Memo headshot mı yedin Godzilla'dan yoksa farklı mı?
Kanka bilmiyorum.
Yeleğe vurmuş.
Yani kask yeleğinde. Ha yeleği mi?
Evet.
Ah, bir dahakine söyleyeyim kafaya vur.
Ha köprünün karşısındaydı ya. Oradan attı ha. Adamlar kurulmuş biliyor musun Memo? Tam döndüm. Bak şu silah sesi gelmedi ya.
Evet.
Abi Erdem drop istersen.
Allah.
Ne?
Ersin
Eyvallah.
var ya.
Yemin ediyorum var ya.
Memo.
Böyle bir okunma şekli yok yok.
Değil misin?
Serkan abi var ya kuvvetli üflemiş ya.
Eyvallah beyler. Bomba atıyorum.
Abi de Godzilla üflüyormuş.
Bu şanssızlığı bitireceğim. Oha. Memo?
Abi sola kırdın ya ondan bence biraz.
Kanka enteresan.
Ya ben zaten nereye vuracağını hesap ettim ama ona göre kırdım aracı. Hani o ayrı bir mesele. Şimdi eyvallah da.
Helal olsun.
Yani canım ne durumda?
<laughs>
Ulan biraz gitmiş lanet olsun. O da şey lan ben bir yere çarptım.
Kaldır Memo hadi Memo.
Ben bir yere çarptığım için gitti ya. Yoksa o da gitmezdi.
Kaldırasım yok ama olsun abi.
Huh.
Oo. Memo kit yok, kit atsana. Eyvallah.
Yok kardeşim bende de ya.
Ay var ya çok kötü olurdu ya.
Bir tane var.
Çok var ya pişman olurdum biliyor musun? Vallahi aşırı pişman olurdum.
Abi direkt duracaktık ya.
Bak. Yeniliyorum tekrardan.
Abi
Ben aylardır Red Zone'a ölmüyorum.
yine ölmedim. <laughs> Kapat. Abi bombayı atsana abi.
Beyler atacağım atacağım bekle.
Hiç uğraşma.
Bekle. Infosu var mı?
Zaman kaybı ya. İçeride büyük ihtimal.
Yunus sakin ol tamam. Bu ne heyecan kardeşim?
Yanıyorsun. Hadi bakayım goodbye.
Aa bayıldı arkada.
Oy ya.
Yunus al, Yunus al, Yunus al.
Bak bak bak.
O da yedi, o da yedi. Hepsi yedi, hepsi yedi.
Abi ben de bayılttım he bu arada. Oynayabiliriz araç.
Ay Yunus kötü durum.
Kaldırdım ben abi, kaldırdım gidelim.
Değil misin?
Abi kiti basacağım direkt gidelim.
Memo.
Efendim.
Gel gel gel.
Direkt dönüp alırız ha.
Tamam gidin. Gidin ben buradan tarayacağım.
Tamam.
Tamam ben de buradan tarayayım.
Ama öyle...
Ben gitmiyorum. <laughs> Canım az.
Git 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 git. Oğlum bunlar gitmiş olmasın?
Alan dışı çünkü abi o yüzden gitmedim. Eyvallah.
Nerede ya?
Adamlar topuk beyler.
Görüş yok. Hadi oyun sonuna kalacaklar.
Tam için.
Nerede bu ya abi? Nereye gitti bu? Süründü bu.
İşler işte. Ha bir şey burada.
Yok buradaki.
Yunus göremedin değil mi?
Aa benzinimiz yok. Aynen göremedim. Benzin var mı? Benzin bitti.
Bitemez. Hayır.
Bitti. Allah.
Abi buggy var burada.
Yukarıda da buggy var da tehlikeli.
Tekneyle kapatalım beyler. Yine tekneyle kapatalım o zaman yapacak bir şey. Ben o köprüden geçmem.
Abi sağdaki tepeye çıkmış olmasın?
Bu tuzaklı.
Bir tekneye baksana ya.
Ya hainler bizi
Ha, tam buldum. Beyler acil gidelim.
Oy ne oluyor öyle?
O bir gerçek adam. Bir bakalım mı kanka ne oluyor?
Abi bakılmaz abi. Tepe sıkıntı var. Aa, tepe gelmiş zaten.
Ya şansa bak ya. Kime sıkıyor? Bize değil, değil mi?
Bize attı abi.
Bizi değil galiba.
Emin misin? Kime attı?
Aa tepede tepede. Abi şurayı yılanladı galiba bak.
Emin misin ya? Aşağı kadar inmem gerekiyor benim.
Aynen. Abi sola koşuyor, sola koşuyor.
Tamam. Ufuk.
Abi sisim yok.
Abi gel gel. Niye gidiyorsun ki? Bak bize sıkıyor.
Bombalayacağım onları. Gel Ufuk.
Bak gördüm şurada. Kaya arkası. Yattı yattı abi.
Tamam.
Abi gerek yok ki.
Nerede?
Bak şurada yılanlıyordu.
Taşın dibinde mi?
Aynen oradaydı. Şu an gözükmüyor ama.
Tam buraya sıkarsan vuracaksın.
Aa, sislere bak. Kanka sol altta, sol altta. Oy, sayı var, sayı var. Başkası vurdu. Orada başkaları da var. Geliyor geliyor. Alana giriyorlar.
Şuradan biri çıkmasın abi.
Çıkacak. Tamam, burası bitti.
Abi alanı verdi. Sağdan hemen tepeye gitmemiz lazım. Acil.
Araba var araba.
Beni alsana ya.
Ay kim baydı abi seni?
Aşağıdan ya. Aldın beni.
Tekerlekleri almış abi de gider ya. Alan
Şu lootlara bakalım mı?
bakalım da abi görebilir. Sis atacağım. Sis çok gerçi. Varsa at.
Bak istersen. Adamın açısına bak. Görebiliyor musun?
Bakacağım abi.
Beyler ben alana geçeyim mi? Bak alana geçersem sokmam kimseyi.
Aynen.
Git git git. Git kanka git.
Ama şu tepeyi almamız lazım abi. Bizden önce alırlarsa gideriz.
Aldım aldım.
Yok abi açı gel.
Ekip basarsa sıkıntı yok. Ben de geliyorum.
Nereye giriyor ya?
O iki tane drop var. Ben birine bakıyorum o zaman Mehmet abi sen beni korusun. Ağaç maaç var.
Tamam. Ama işte ben de bakacaktım da bilerek bakmadım Yunus, biliyor musun?
Bismillah.
Çok açık.
Ben dedim işte sen beni korusun.
Tamam koruyorum Yunus.
Ya. İçin mi?
Kardeşim olsun.
Neyse alacağım kardeşim.
Abi bayılma. 8 var abi bende.
Basıyor.
Allah.
Bakmam sok.
Ufuk.
Aa tepeye araç çıktı sağ tepeye.
Ufuk kitim yok. Ben 8 aldım bu arada.
Abi tamam.
Kaç tane kitim var?
Abi, abi şunu vereyim.
Ya bende bir tane var. Ha. Aa, alamadım. Yuh. Lan bu ne? Alamıyorum.
12 mermi Muhsin'de. Aracı alsana bir ya. Biraz daha alayım. Bu çok az olabilir.
Abi alan geliyor ama bak.
Tamam gel gidelim. Ben oraya girmeyeceğim zaten.
He, oraya.
Ya bro. O eskisinden daha iyi Ufuk. Bu hali güzel. Memo son durum ne? Kardeşim tam ortaya almışsın.
Temiz kanka burası.
Şu drop'a da bakabiliriz abi.
Hayırdır?
İki drop var.
Oo. Yoklar bizi.
Abi sis almamış ya.
Sen sağa gitsene.
Sis yok.
Sağa git. Sağ al aracı.
Onu ben aldım.
Araca. Ha alınmış.
O iki drop'u da aldım.
Boost var mı Yunus?
Şey iki.
Yunus boost var mı?
Yok. Attım. Diğer drop'u almışlar.
Bilemedin ha.
Abi pink var 120 şu an.
Herkes 4'te olabilir şu an sona kalanların hepsi.
Kaskeliğini nasıl alsın abi? Gelsene buraya. Al abi bunları.
It's normal. Yok yok iyi ya.
Böyle al abi buraya.
Var mı?
Karşıda.
Çıkın şöyle.
Nereye attın? Ha.
Aha. Aa, arkalandılar galiba. Alanı verdi. Ben bir ön aşağı iniyorum. Aa, smoke sıfır benim.
Lan abi.
Ay.
Ya bak ya.
Ay gel gel gel. Ufuk. Geliyor geliyor geliyor.
Tamam tamam.
Aa, diğer drop'u o almış ha. Hayır. Güzel oldu.
Araba yandı ya. Çok kötü oldu.
Aşağıda alan dışı var da alınır mı?
Oo.
Aracı Yunus aracı patlatacak Yunus.
Alan dışındakini alıp geliyorum.
Alan bunlarda mı ya?
Alan aa.
Ulan şansa bak. Neyse Memo orada. Memo. Ya.
30 saniye Yunus alman lazım.
Beyler aracı getir aracı.
Ben bir tane sağlam araç getireceğim.
Ver aracı.
Bir saniye.
Heh tamam. Acil getirmen lazım.
Kit var mı Ufuk?
Yok. 3 tane var bende Yunus.
Bende sıfır alana.
Beyler 3 saniye 3 saniye.
Abi gidelim gidelim.
Acil acil acil. Aracı al gelsene. Al aracı gel.
Götürsene Ufuk, götür götür.
Çok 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 çok.
Ufuk götür. Canım yok.
Al aracı gel.
Atla atla atla.
Beyler hızlı olmanız lazım.
Ver sal aracı.
Saldım abi. Hop.
Oy oyun dondu lan. Memo direkt yanına mı geleyim? Yoksa sol sağ?
Aynen aynen. Buraya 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 buraya. Direkt buraya gel.
Oğlum adamlar buraya bakıyor ya. Burası alan mı? Bakayım.
Alan alan.
Tamam Memo koru bizi. Lan niye indiniz oğlum ya?
Soruyorum. İki baygın.
Abi sol var dikkat et. Canı az abi canı az. Vurdum ben üstteki.
Solda baygın.
Sen gitsene sisleyip. Ersin abi.
Ha Mehmet abi.
Ev ya.
Bitirdi ya.
Abi birinin gitmesi lazım. Beyler siz inmeseydiniz keşke. Ersin'in yanına niye gitmediniz?
Benim canım az değil. Ondan bahsediyorum.
Atlayacak mısın artık ya? Ben bayılacağım.
Abi çukura insene sen koruyalım.
Bayılacağım.
Koruyalım.
Sol taraf seni de vuracak ya.
Abi bitti orası, bitti bitti. Aşağı 4 3 aynen öyle.
Burası mı bitti?
Full duman çıktı oradan.
Ah lan bomba attım ya.
Allah.
Adamlar alanda değil bak.
Ulan hiçbiri işlemiyor adamlara ya.
Alanda değil, alanda değil bak. Evdekiler alanda değil kanka.
Tamam tamam bakacağım.
Abi tepeye çıkan birisi var ha.
Onları salma.
Tepeye çıkan birisi var. Dikkat.
Bomba geldi.
Ufuk yan yana da.
Ah be birini gördüm.
Burada burada abi burada. Canı az abi.
Alanda değilsin kanka. Var bir kişi.
Abi ben bir taktik deniyorum. Tam arkalarındayım.
Yunus gözükme.
Gözükmüyor.
Abi son. Son son son.
Ha burada burada bak. Şurada koşuyor bak. Aşağıdan yukarı koşuyor.
Ha gördüm.
Kitleyim abi.
Abi dikkat. Ha ben oyalayacağım şimdi.
Ay trickshot atayım mı? Lan vurdum mu ben onu?
Evet, evet.
Vurdum vurdum.